Yaşınız kaç olursa olsun on altı yaşında görünün. Kolajen sentezini uyarmak, cildinizdeki derin kırışıklıkları, cilt sarkmaları ve buralardaki lekeleri gidermek için bu tarifi dikkatlice izleyin. Kivilerin olgun olanlarından bir tane. Kabuklarını güzel soyduktan sonra dilimliyoruz. Kivinin içerisinde bulunan bolca, e, yüksek miktarda, e, vitamin sayesinde cildinizi besliyor ve cildi yeniliyor. Cilt hasarını önleyip, e, yaşınızdan daha genç görünmenize olanak tanıyor. Hemen bunları ısıya dayanıklı bir kabın içerisine aktarıyorum ve şöyle çatal yardımıyla gördüğünüz gibi güzel akışkan bir püre kıvamı elde ettim. Ve şimdi içerisine jelatin ekliyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu jelatin ekliyorum ve ocağa götürüp jelatin tamamen eriyene kadar ara ara karıştırarak, e, bunu benmari usulü olarak ısıtıyoruz arkadaşlar. Hazırladığımız bu maskeyi haftada iki kere, üç kere, e, tekrarlayabilirsiniz. E, cilt üzerindeki ölü deri tabakasını da temizlediği için aynı zamanda, e, ne yapıyor? Cildi daha yeniliyor ve genç bir görünüm elde ediliyor. Bebek gibi porselen bir ten elde etmek için bu tarifi uygulamanızı öneririm arkadaşlar ki şu an tam da mevsimi ve, e, bunu aldığınızda biraz olgunlaşmasını bekleyin. Yumuşak kıvama geldiğinde bu şekilde hazırlayın. Hazırladığım bu maske, e, üç defaya kadar kullanılabiliyor. O yüzden buzdolabında saklayın. E, kapaklı bir kabın içerisine, cam bir kabın içerisine koyun. Haftada üç kere şeklinde tekrarlayın. Göz çevresi hariç uygulayın. Eller, boyun, dekolte şeklinde uygulama yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, tarifi çevrenizle paylaşmayı ve Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalım, yeni YouTube kanalım Türkan Yellowstone iki, buradan da takip ederseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi cildimize, e, tek bir kat halinde sürüyoruz. Şöyle bolca bolca uyguladım. E, ağız çevresi hariç olarak alın, burun komple uyguluyoruz. Bakın. Daha sonrasında alın kısmına ikinci katı uyguluyorum. Alın kısmındaki o gözenekleri ve portakal kabuğu görünümünü de gideriyor. Şöyle biraz da, e, cilde daha fazla nem versin ve kırışıklıkları da toparlasın diye şöyle kivi parçalarından da koyuyoruz. Ve cildimizde toplamda en çok on beş dakika, en az on dakika bekletiyoruz. on dakika sonra cildimizdeki bu kivileri çıkartıp önce cildimizi ılık suyla, ardından da soğuk suyla yıkıyoruz. Bu işlem, e, maskeyi geceleri uygulamanızı öneririm arkadaşlar. Ma-, e, kiviye karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasın. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Bay bay.